Dernek yöneticileri alalım ben şöyle.
Evet.
Evet başkanım, buradayız.
Allah utandırmasın. Hayırlı uğurlu olsun. Camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Ya Bismillah.
Ben hayatımda bu hayatımda çok uzun kaldı ya. O benim arkadaşım ya.
Bu yüzüncü yıl formamız başkanım.
Bu niye yirmi yirmi iki yazmış?
İmzaladığı gün.
Aa. Bu yüzüncü yıl.
Bu birinci yüzüncü yıl formamız. Bu Jarde, Jardel'in forması bizim derneğin ziyaretinde imzaladığı bir forma.
Her şey devam. Jardel'den. Aa.
Bu da bizim destek verdiğimiz e, tekerlekli sandalyedeki arkadaşlarımızın
Bu da güzel.
değerli.
Şimdi GSYİAD kurulduğu günden beri Galatasaray'a büyük katkılarda bulunuyor. Ben GSYİAD'ı kurucu üyelerini, bütün başkanlarını, bütün yönetimde bulunanları ve bütün üyeleri, ben de bir GSYİAD üyesiyim aynı zamanda, tebrik ediyorum. Bu durumda özellikle benim dönemime denk gelen dönemde başkanlık ve yönetimi oluşturan sevgili İbrahim Hatipoğlu'na da gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Biz ne istediysek bizi reddetmedi. Şimdi bile Abdurrahim Bey yakaladı. Abdurrahim Bey ısıtmaları çimler için bir iki ünite ki yüz bin dolar aşkın maliyetli. Ee, evet biraz üzgün üzgün görünüyor.
Maskeden görünmüyor güldüğümüz ama yok, hiç üzgün değiliz başkanım. Biz Galatasaray'a hizmet etmekten şeref duyuyoruz. Siz buna vesile oluyorsunuz. Gerçekten böyle.
Yani bazen insan kuralları çiğnemek istiyor, dostuna sarılmak istiyor. E, gerçekten öyle oldu. Bir anda oldu yani. O anda. Ben İbrahim Bey her zaman benim dönemime de denk geldiği için ben şanslıyım. Bir insan zaten kişi olarak, bir başkan, lider olarak hiçbir şey ifade etmez tek başına. Onun ekibi, onun yanındakiler kadar en az onun lider kadar önemlidir. Bu sosyolojide de öyle, psikolojide de öyle. Ben GSYİAD'a bu vesileyle yönetim kuruluna, bütün üyelerine ve sevgili başkanımız İbrahim'e çok teşekkür ediyorum. Galatasaray camiasının en önemli özelliklerinden birisi vefadır, sadakattir ve teşekkürdür.
Sahiplenme ve aidiyet duygusuyla birlikte beş ana unsurdan oluşmaktadır. Bir sosyal olgudur ve bu olgu içinde ben e, sevgili GSYİAD'a çok çok teşekkür ediyorum. Hepsine, bütün kuruculara, geçmiş üyelere, yönetime, hepsine teşekkür ediyorum.
Biz hep buradaydık. En azından kalbimiz burada atıyordu. Hep kurulduğu günden beri stadyumumuzdaydık. Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bizler için çok övgü dolu sözlerden bahsetti. Buna layık olmaya çalışıyoruz. Bu projenin ilk imza gününde de bu enerjimiz vardı. Bugün Allah'a şükürler olsun ki bunu yüzümüzün akıyla tamamlayıp Galatasaray'ımıza, stadımıza ciddi bir e, proje kazandırdık. Türkiye'de ilk defa böyle bir alan var stadyumların içerisinde. Bu örnek olacak bir yer. Maç öncesi insanların bir araya gelip Galatasaray sohbetleri yapabilecekleri, yabancı misafirlerimize gururla ağırlayabileceğimiz bir alan oluşturmaya çalıştık. Başlangıçta da söyledim, buranın yapımında emeği geçen tüm kişilere, bunların hepsi Galatasaraylıydı. Büyük bir aşkla ve büyük bir özveriyle yaptılar. Mevzu bahis Galatasaray olunca insanların enerjileri, hizmet aşkları inanılmaz artıyor. Çok kısa sürede çok güzel şeyler ortaya çıkıyor. Bunun sihri Galatasaray'da. Yeter ki bu ışığı, bu ateşi yakacak bir lider olsun. Başkanımız da bize bugüne kadar bu liderliği fazlasıyla yaptı. Ona, Galatasaray Yönetim Kurulu'na, tüm GSYİAD üyelerine, buraya katkı veren herkese sonsuz teşekkür ediyorum sizlerle birlikte. Bundan sonra burası bizim yuvamız. Hep birlikte burada çok güzel başarılara birlikte imza atacağız diye inanıyoruz.
Bu, bu tarafa.
Tam karşıdayız.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Başkanımız Mustafa Cengiz de.
Çok güzel. Burası
Burası
Güzel günde sağ olsun İbrahim kardeşime, başkana söyledim. GSYİAD olarak bize o cihazlardan üç tane lazım. Bir tanesini alacak sadece. O da yüz bin euro gibi bir paradır. O ondan kasmaz. Arkadaşlar, yok yüz bin euro değil, kırk bin euro. Bir tanesi kırk bin euro, kırk bin euro başkanım. O kadar da ezmeyin. Bak diyorum onlardan simler yaşayacak. İbrahim Bey bir tanesini bize hediye edecek Galatasaray'a. Teşekkür ederim arkadaşlar. İbrahim'cim teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Başkanım, başkanım bir bakar mısınız?
Böyle Galatasaraylılara abi bir plaketle bir sürü iş yaptırabiliyoruz. Öyle bir güzelliği var.
Evet, biz de
Evet.
Buradayız başkanım. Teşekkür ederiz. Efendim.
Muazzam bir yer olmuş.
Çok acayip.
Ve rakiplerimiz gerçekten başkanım kıskanacak.
Kalsın ben kurucu üyeler, bütün GSYİAD başkanlar, bütün GSYİAD'ın geçmiş yöneticilerine hep teşekkür ederim.
Hepinize teşekkür etti, sağ olsun.
Muazzam işler yaptınız. Tarih bunu yazacak başkanım.
Siz de yaptınız.
Buyurun.
GSYİAD olarak yaptınız.
Gelin başkanım, gelin. Sağ olun. Başkanım, Vuslat Hanım da Ersa Mobilya yaptı buranın. Her türlü.
Şu detaylarını çekeyim de. Murat abi. Murat abi.